Ne yapalım Bay Davşan? Ben de bilmiyorum ki Bay İnekçik. Aa, ben buldum ne yapacağımızı. Hey hey hey. Nereye? Hemen geliyorum. Acaba ne yapıyor? Onun sütünü sağacağım. Uyku ilacı yapıp. Tamam, takalım. Tamam, şimdi bunu Bayıneğin yanına götüreceğim. Bayınek, sana bir sürprizim var. Gözlerini kapat.
Aleykümselam. İyiyim anne, sen ne yapıyorsun?
Ne? Sürpriz mi? Sürprizlere bayılırım. Tamam, kapattım. Oh, düştüm. Çok heyecanlıyım. <laughs> Getiriyorum. Fıt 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 fıt. Ah, sonunda getirdim. Bayınek, açabilirsin. Uy, tamam. Ha, bu da ne? Ay. Bayıneğin sütünü saracağım. İnanamıyorum. Süt, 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 süt. Süt, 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 süt. Süt, süt, süt. Tamam, şimdi bir kap bulmaya gidiyorum. Tamam, bir kap buldum. Bağırma lan. Bağırma. Bağırma. Dur. Tamam. Sadık. Şimdi panzehiri verme zamanı. Alıp geliyorum. Eyvah! Panzehir kapılmış. Bu demek oluyor ki. Bu demek oluyor ki. Sınırsız süte sahibim.